Başkentten merhaba sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, Başkent programında bugün gündemi Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Sayın Alim Işık'la birlikte değerlendireceğiz. Sayın Alim IŞIK parlamentonun en çalışkan milletvekillerinden, en çok soru önergesi veren isimlerden birisi. Aynı zamanda kendisi Sanayi, Ticaret ve Enerji Komisyonu'nda da partisini temsil ediyor. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Siz eğitimcisiniz. Eğitimle ilgili dün önemli bir açıklama yapıldı. Evet. Aynı zamanda parlamento üyesisiniz. İsterseniz oradan başlayalım. Evet. Sayın Başbakan Kürtçenin seçmeli ders olarak okutulacağını, okutulabileceğini, yeterli sınıf bulunursa diğer yaşayan dillerle ilgili sınıflarında açılabileceğini açıkladı. Öncelikli olarak sizin bu konudaki değerlendirmenizi almak istiyorum.
Öncelikle teşekkür ediyorum TVNET televizyonuna bize bu imkanı vermesi nedeniyle sizlere ve tüm çalışanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız.
İyi yayınlar diliyorum. Başarılarınızın devamını temenni ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii dün Sayın Başbakan'ın açıkladığı bu Kürtçe ve diğer bazı yaşayan dillerin seçmeli ders olarak okutulması olayı yeni bir olay değil. 4+4+4 olarak kamuoyuna tanımlanan ilköğretim sisteminin kanunlaşması sürecinde zaten bunları meclis gündeminde biz dile getirdik. O zaman açıktan böyle bir şey söylememişlerdi ama bunun böyle olacağı zaten belliydi. Biz sadece o kanunda özellikle Kur'an-ı Kerim'in seçmeli arasına alınmasını ve Peygamberimizin hayatının tüm öğrencilerimize seçmeli olarak verilmesini müfredata koydurmakla Milliyetçi Hareket Partisi olarak amacımıza ulaştığımızı düşünüyoruz. Ama biz bunun buraya geleceğini zaten biliyorduk.
Orada bunu da açmak istiyorum. 4+4+4 ile ilgili görüşmelerde Milliyetçi Hareket Partisi pozitif muhalefetin bir örneğini verdi ve Siyer'in, Peygamberimizin hayatını ve Kur'an-ı Kerim'in ders kitaplarında seçmeli ders olarak görülebilmesinin yolunu açtı.
Evet. Evet.
Buna destek sağladı. İsterseniz onu da bir anlatın. Ardından bu konuyu devam edelim.
Zaten bu 1977 yılında rahmetli Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in o gün şartlarda bir hayaliydi. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak gerçekten dini bilgilerimizin devletin kontrolü altında bu tür resmi kurumlarımıza verilmesini hep arzu ettik. Zaten tüm seçim beyannamelerimizde ve son dönemdeki parti programlarımızda buna benzer birçok konu zaten yer almaktaydı. O nedenle bu bir fırsattı. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş ve bir daha ne zaman geleceği belli olmayan eğitimle ilgili bir dönüşümde mutlaka bunun yapılması gerekiyordu. Biz ona katkı yaptıysak bundan kendimizi mutlu hissederiz. Ben şahsım adına da son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu konu önemliydi ama Kürtçe ve diğer bazı işte yaşayan diller ama onların sadece Kürtçe adı yalnız kalmasın diye yanına eklendiğini de ben buradan ifade etmek istiyorum.
Yaşayan diller adı altında
Kimse Lazcayı, Zazacayı, Apazcayı işte 10-12 kişi en az olmak kaydıyla bir okulda seçmeli ders açacak bir ortam zaten bulunmayacak. Bu hayır hayır mümkün değil.
bunlara talep olmaz mı diyorsun?
Talep olsa bile 1-2 kişi olacaktır. Ona da sınıf açılmayacağına göre buradaki amaç Kürtçedir. Kürtçenin artık eğitim dili olarak Türkiye'de okulların programına girmesidir. Bundan sonra da ikinci adım zaten artık bunun resmi dillerden birisi olarak, eğitim dillerinden birisi olarak tanınması, anayasaya yerleştirilmesi ve diğer özellik federasyon talepleriyle beraber artık Türkiye'de yol ayrımına doğru yaklaştığımızın ifadesidir.
Bu Kürtçenin seçmeli ders olmasında sizi rahatsız eden unsur nedir?
Şimdi Kürtçenin seçmeli ders olması normal diğer dersler gibi bir seçmeli ders olarak kalsa problem yoktur. Buradaki asıl konu Kürtçenin bir eğitim dili olarak yıllardan beri PKK'nın ana hedeflerinden birisi olan bu dil konusunun müfredata girmiş olmasıdır. Bunun arkası gelecektir.
Ne olabilir bunun arkası?
Bunun arkası Kürtçenin eğitim dili olarak programa dahil edilmesinden sonra 3-4 tane hedefleri var zaten biliyorsunuz. İkincisi özellik veya federasyon, arkasından Birleşik Kürdistan hayali, Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması ve siyasete girişinin önündeki engellerin kaldırılması, bir de anayasada vatandaşlık tanımının değiştirilerek Kürtçenin veya da etnik kökendeki vatandaşlık tanımının oraya konması.
Alim Bey
Şimdi bu taleplerin arkası gelmez.
dün de BDP bir açıklama yaptı. Sayın Başbakanı suç işlemekle itham etti. Kürtçeyi bir yabancı dil yerine koydunuz. Bizim asıl istediğimiz ana dilde eğitim dedi. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Onlara kanmamak lazım. Onlar şimdilik bu iş için kamuoyu tepkisini önleme adına çıkışlardır. Bu adım onların taleplerinin veya PKK MİT görüşmelerinde ortaya çıkan protokollerin ve KCK operasyonlarında ele geçirilen protokollerde yer alan bazı maddelerin gerçekleştirilmesi için atılmış bir adımdır. Ben bu konuyu talihsiz bir adım olarak değerlendiriyorum. Bunun arkasından gelecek talepleri umarım Sayın Başbakan ve hükümet göğüsleyebilecektir diye düşünüyorum.
4+4+4'e değindik. Zaten böyle bir düzenleme yapılabilmesi için de 4+4'ün yasalaşması gerekiyordu. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci kez Anayasa Mahkemesi'ne götürdü 4+4+4'ü. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? CHP'nin bu tavrını nasıl yorumluyorsunuz?
CHP'nin o zaman kanun görüşmeleri sırasında da ki tedirgin tavırlarından bazı arkadaşlarımızla meclis kulislerinde sohbet ettiğimiz anlar oldu.
Anlatıldığında kendilerine bunun o kadar korkulacak bir şey olmadığını, yani burada CHP açısından en önemli konu Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatının programa dahil edilmesi konusudur. Aslında bunu keşke zikretseler, zikretmiyorlar ama onların endişesi budur. Endişe edilecek
Asıl korktukları nokta bu mu diyorsunuz?
bence odur ama konuştuğunuz zaman bunun korkulacak bir şey olmadığını kendileri de anlıyor.
Neden korkuluyor bunu?
Ben kendilerine şunu söyledim samimi olarak. Devletin kontrolünde, devletin görevlendirdiği din görevlileriyle çocuğunuzun veya akrabanızın okulda dini bilgilerimizi almasından mı korkarsınız? Yoksa kontrolsüz bir şekilde bu çocuklarımızın herhangi bir yerde kim olduğunu bilmediğiniz herhangi bir ortamda bu ihtiyacını karşılamak için oralara gittiğinde mi endişe duyarsınız dediğimde devletin kontrolünde olmasında bir sakınca olmaz. Amaç da budur zaten dedik. Dolayısıyla korkulacak bir şey yok. Bence bu konunun tartışmasının daha fazla uzatılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu bir ihtiyaçtır.
Evet.
Yani insan sosyal bir varlık olarak bu ihtiyacını bir yerde karşılamak zorundadır. Eğer siz devlet olarak bu dini bilgileri resmi programlar içerisinde veremezseniz bu ihtiyacı insanlar bir başka yerlerde almak durumundadır. İster siz bunu kontrol edin etmeyin. Çocuğunuzu belli bir noktaya kadar kontrol edersiniz. Ama bu duygu içeriden geldiğinde mutlaka bunun giderilmesi gerektiğini ve bu ihtiyacın karşılanması gerektiğini hepimiz biliyoruz. O anlamda ben bunun çok önemli bir değişim olduğunu düşünüyorum. Ancak her ne kadar bizim itirazlarımıza rağmen itiraz ettiğimiz özellikle yaşın erken olması, 4+4+4 yerine örneğin 1+5, 3, 3 olsaydı çok daha iyi olacaktı. Zaten şu anda sorunlar yaşanmaya başlandı. 5. sınıf öğretmenleri şimdi geri dönüyor. Birçok öğretmenin 40-50 bin civarında öğretmenin ilk kademede boşta kalacağı endişeleri var. Veliler ve öğrenciler bir kaos ortamında. Okul sayıları yeterli mi yetersiz mi ne olacak bunların hepsi birer bilinmeyen ama bunlar çözülür.
Bunlar için daha yeterince hazırlık yapılmadı mı sizce?
Yapılmadı. Yapılmadı. Şu anda zaten genelge üzerine genelge gönderiliyor ve gerçekten gerek bu okullardaki yöneticiler, gerekse öğretmenler, gerekse öğrenci veya veliler bir kaos ortamı içerisinde.
Nerelerde sorunlar yaşanabilir?
Dün akşam da bundan bahsettim. Evet. Şu anda bazı okulların ilköğretim kademesine tahsis edilmesi, bazılarının ilköğretim alınıp ortaöğretimde kalması, o mahallelerde okul ihtiyacının ortaya çıkması. Dün akşam işte torba yasada bir madde geçirdik.
Evet.
1 milyar TL ve üzerindeki yatırım bedeline sahip olan kurumlarda yap, kirala, devret modelinin önünü açıyoruz. Özellikle okul programlarında okul yaptıracaklara böyle bir KDV muafiyeti getiren bir düzenleme geldi.
Bunu yaptırdıklarında kiralayarak devlete okul olarak verebilecekler.
Evet, kiralayarak devlete okulları verebilecekler. Dolayısıyla bunlar olması lazım ama Şimdi bu programlar yapılmadan, bu planlama ortaya konmadan, tablo tam olarak ortaya serilmeden böyle bir işin bu eğitim öğretim döneminde başlamış olması birçok sıkıntıları yaşanmasını da beraberine getirecektir. Ancak bunlar her halükarda aşılabilir. Fakat bu Kürtçe konusu diğer dillerle beraber bir torba gibi getirildi ama hedef burada Kürtçedir. Kürtçenin artık seçmeli de olsa bu dersler içerisine girmiş olması ileride atılacak adımlar için önemli bir gelişmedir bu talepler açısından.
Ama hocam bu kadar vatandaşımız var. Bunlar da Cumhuriyet'in kuruluşunda, devletin kuruluşunda beraber Kürdüyle, Türküyle birlikte hareket etti. Bunların dilinin seçmeli olması neden ayrımcılık ya da bölücülük olarak değerlendirilsin?
Şimdi her vatandaşımızın kendi ana dilini konuşmasında, öğrenmesinde zaten hiçbir sıkıntı yok. Milliyetçi Hareket Partisi de zaten baştan beri hep bunu savuna geldi. Şu anda Kürtçenin ana dil olarak öğrenilmesinde, kullanılmasında, ailesinde bu dili öğrenmede herhangi bir problem var mı? Yok. Ama siz bunu artık bir resmi dil gibi İngilizce, Almanca, Farsça veya bir başka dil gibi programa aldığınız zaman yeni talepler çıkacaktır. Bunun arkasından gelecek ilk talebi ben size söyleyeyim. Kürtçeyi siz zaten dil olarak kabul etmediniz mi, resmi dil olarak? Kabul ettiniz. Programa da koydunuz. Eğitim dili olarak. Bunun devamını sağlayın. O anlamda umarım
Gelecek diyorsun. Başka noktalar var. Onları da evet. Onları da evet.
endişelerimiz hiç gerçekleşmez. Bu insanlar da bu talepleri burada bitirip 75 milyon insanımızın bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da birlikte bir kardeş havasında yaşamasına katkı yaparlar. Fakat bu terör örgütünün talebidir. Oradaki normal kendi evinde dilini kullanan vatandaşımız Kürt Mehmet amcanın, Ahmet abinin veya Fatma teyzenin talebi değil bu. Evet. PKK terör örgütünün dayattığı taleptir. Zaten o protokollerde ortaya çıkan konulardan birisi buydu. Bu gerçekliği. Arkasından biraz önce bahsettiğim diğer konular gündeme gelecek.
Başka noktalar var. Onları da sormak istiyorum. Çünkü siz milletvekili olmakla birlikte aynı zamanda eğitimcisiniz.
Elbette.
Yabancı dil eğitiminin ikinci sınıfta başlayacak olması yararlı mıdır?
Zaten buna benzer uygulamalar kolejlerde falan var. Erken yaşta başlamasının yararlı olacağı kanaati bende hakim. Her ne kadar Türkiye'de verilen yabancı dil eğitimi biraz göstermelik de olsa erken yaşta bu çocukların bu dil eğitimine tabi tutulmasının faydalı olacağını düşünüyorum.
Okula başlama yaşından dolayı sizin itirazınız var.
Evet.
O itirazınız geçerliliğini koruyor mu?
Şu anda bir anlam yok artık. Kanun yasalaştığına göre buna geri dönüp tekrar bunun tartışmanın bir anlamı yok.
Çıktı zaten.
Bence bundan sonraki süreci iyi yönetmemiz lazım.
Evet.
Bu çocuklarımızı bu 5 yaştan itibaren, işte 6 yaşın başlangıcından itibaren bu eğitim sistemine dahil ettiğimizde bunları nasıl bu ülkeye, bu millete daha yararlı bir vatandaş haline getirebiliriz? Bunun üzerinde kafa yormamız lazım. O tartışma geride kaldı.
Asıl önemli olan bundan sonraki uygulamada yeni sıkıntılar çıkmadan bunun hayata geçirilmesi diyorsunuz.
Ama benim düşüncem oydu. Yani elbette. Evet, evet.
Bir başka gündem maddesi var. O konuda da sizin görüşlerinizi almak istiyorum. CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sayın Başbakan'ı ziyaretiyle birlikte başlayan bir süreç ve Milliyetçi Hareket Partisi ve BDP'den de randevu talep edeceğini söyledi Sayın Kılıçdaroğlu. Ancak Sayın Bahçeli bu konuda olumlu bir cevap vermedi. Bir, Kılıçdaroğlu'nun bu girişimini nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? İkincisi, MHP olarak bu konudaki randevu vermeme tavrınız devam edecek mi?
Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir girişime ihtiyaç duyması gerçekten kendisinin partisi içerisinde ne kadar ciddi sıkıntılarla muhatap olduğunun bir göstergesidir.
Parti içi sıkıntıdan dolayı mı bunu yaptı diyorsunuz?
Sayın Kılıçdaroğlu 2 yıla yakın bu partinin genel başkanıdır. Ve 2009 yılı 1 Ağustos'ta Kürt açılımı olarak Türkiye kamuoyunun gündemine getirilen bu konu kamuoyuyla paylaşıldığında o günün Sayın Genel Başkanı Deniz Baykal'ın tavrının net olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi olarak kurumsal kimliğiyle buna karşı olduğu bütün kamuoyunun bilgisi dahilinde. Arkasından yapılan değişiklik, Kılıçdaroğlu'nun Genel Başkanlığı döneminde, sürecinde bu konuyla ilgili sessiz kalınıp şimdi yeniden bu konuyu Kürt sorunu olarak Türk kamuoyunun gündemine getirerek iktidar partisiyle birlikte ve diğer partileri de işte Milliyetçi Hareket Partisi dahil olmak üzere bu sürece ortak etme çıkışı saygı duyarız.
Evet. Evet.
Kendisi adına belki önemli bir çıkış olabilir. Ama şimdiye kadar gerek Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş, gönül vermiş, gerekse bu sorunu Kürt sorunu olarak değil, Kürtçülük, PKK ve terör sorunu olarak görmüş tüm vatandaşlarımız bu son dönemdeki gelişmelerden son derece büyük rahatsızlık duymaktadırlar. Sayın Kılıçdaroğlu